Selam dostlar, bugün sizlerin karşısında Akinator oynuyorum. Bu videoyu like atmayı, aşağı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Akinator oynayacağım bugün. Ee, bu videoya e, beş like gelirse sevmiştiniz önceki seriyi. Bir sonraki üçüncü partını çekeceğim. Bu iki. Evet, şimdi çok uzatmadan geçelim bizim Akinator oyunumuza. Evet, biz ilk Alper Rende'yi tutacağız. Ee, karakterin Türkiye'den mi? Evet. Türkiye'den. Karakterin kadın mı? Hayır, değil. YouTuber. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Ee, almış mıydı? Aldı, evet ya, almıştı herhalde. Aynen öyle hatırlıyorum. Karakterin Örümcek Adam'da oynamış mıydı? Hayır. Ee, karakterin hiç araba kazası geçirdi mi? Ee, bilmiyorum. Herhalde geçirmiştir. Ama bilmiyorum valla. Karakterin ben onunla ilgisi var mı? Tabii ki de hayır. Karakterin T V Fransız yaptı mı? Hayır. Karakterinin yazdığı bir kitap var mı? Yok herhalde. Karakterin diss videosu var mı? Herhalde. Karakterin T V'dan mı? Karakterin bir grupla çalıştı mı? Bilmiyorum. Karakterin G T A beş videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterinin ünlü bir şarkısı var mı? Herhalde. Karakterin çok var mı? Hayır. Karakterin var mı? Bilmiyorum ben. Karakterin saçları kıvırcık mı? Hayır. Sevgilisi YouTuber mı? Evet. <laughs> Üç kızı değil. Karakterinizin orada yorum. Evet. Nasıl bildi? Alper Rende. Evet. Biliyor ilk e, tuttuğumuz YouTuber'ı. İkinci YouTuber'a geçelim. Sonraki tutacağımız YouTuber kafalar oluyor. Kafaları tutacağım. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Evet. Hatta yeni e, bir film çıkaracaklar. Karakterin hiç araba kazası geçirdi mi? E, bilmiyorum. Ben onu... Yani, evet. Hemen YouTuber. Evet. E, oyun videosu çekiyor mu? Vallahi Herhalde yani. Karakterin Game of Thrones karakteri mi? Hayır. Karakterin filmindeki ana karakter mi? Hayır. Karakterin G T A'sı çekiyor mu? Hayır. Çekmiyor. Karakterin balet mi? O ne lan? Balet. Karakterin küçük erkek kardeşi var mı? Bilmiyorum. Karakterin Kanıt dizisinde mi oynuyor? Kanıt ne lan? Kanıt dizi. Dizide oynamıyor ki. Karakterin gözlüklü ve şişman mı? Hayır. Karakterin üç kişilik bir grubun üyesi mi? Hadi bakayım. Hayır. Evet. Atakan biliyor Atakan'ı. Karakterin kafasını baz- kazıttı mı? Evet. Kıvırcık saçlı mı? Evet. Diyorum ya. Evet. Atakan Özyiğit ama onun genelini de yani şey yapıyor. Üç kişiler ya. Ee, herhalde <laughs> şu komik fotoğrafı. Evet. Bunu da bildim. Şimdi öbür YouTuber'a geçelim. Sonraki YouTuber'ımız Orkun Işıtmak oluyor. Orkun Işıtmak'ı tutacağım. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Bilmiyorum onu. Karakterin kız mı? Hayır. Tabii ki. Karakterin bir YouTuber mı? Hep YouTuber sorusunu soruyor. Evet. Hayır. <laughs> Zaten kendisi Orkun Işıtmak. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hmm, bilmiyorum. Karakterin gerçek adıyla mı tanınıyor? Evet. Karakterin bir son filmi mı? Bil Bilmiyorum. Hayır ya. Hayır, almadı. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Karakterin on sekiz yaşında büyük mü? Evet. Karakter durumu? Hayır. Karakterin YouTube'da bir milyondan fazla abonesi var mı? Var. Karakterin adı yabancı mı? Hayır. Karakterin sporcu mu? Hayır. Evet. Evet. Karakterin bahçesi var mı? Bilmiyorum. O ne lan? Karakterin babası öğretmen mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Mantıklı. Orkun Işıtmak kaç doğumluydu? Olabilir ya. doksan sekizde evet. Bilmiyorum. Nereden bilim kolonya? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet. Evet, biliyor. Sonraki <laughs> YouTuber'ımız Orkun Işıtmak. Evet, biliyor. Sonraki YouTuber'ımıza geçelim. Bu sefer zor olsun dedim. Uras Benlioğlu'yu tutuyorum. Bence zor olacak. Karakterin kız mı? Yani bilmesi zor olacak. Karakterin kız mı? Hayır.
Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Ünlüydü. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin seni tanımıyor? Tabii ki de hayır. Keşke karşılabil karşılığı konuşamadım. Tüh. Keşke karşılı karşılaşabilsek. Hı, konuştum. Karakterin kırk yaşından büyük mü? Herhalde. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Bilmiyorum. Yok ya. Hayır. Karakterin yemek yapmakla bir bağlantısı var mı? Bilmiyorum. Karakterin oyuncu mu? Hayır. Karakterin spor mı? Bilmiyorum. TikToker mı? Hayır. Dizi oyuncusu mu? Hayır. Hayır tabii ki. Evet. YouTuber. Karakterin çocuğu var mı? Evet var. Hatta bir e, erkek çocuğu ve kız çocuğu mu vardı? Tam hatırlamıyorum ama erkek çocuğu vardı. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Gözlüklü mü? Hayır. Değil. Evli mi? Evet. Evet. Yani. Evet. Karakterin çok güzel buna programdan mı? Hayır. Karakterin en çok komedilerde mi oynamakta? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bonjour ne? Evet var. E, sen yeni annen mi? Lan ne alaka? Hayır. Haber sunmuştu ya, o yüzden bir T V programında yer aldı falan dedim. Yani en son ilgisi var mı? Hayır. Selvi Boy al ya yazmalım filmde oynadı mı? Hayır. Bak ben bunu bilemeyecek e, demiştim. Bilemedi. Bilmiyorum. Hayır. Mm-mm. Hayır. Gazı Aa bilmiyorum ki, gazeteci de olabilir. Çünkü haber falan sunuyordu. E, karakterin komediyle ile alakası var mı? Hayır. Evet. Karakterin Mucize Doktor dizisinden mi? Hayır tabii ki. Karakterin Oscar <clears throat> Hayır tabii ki. Glam Rock türüyle bir alakası var mı? Hayır be. Hı-hı. Kel mi? Evet, kel gibi. Sen... Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum, kızı var mı? Karakterin bire ait reklamında oynadı mı? Bilmiyorum karakterin e, ait bir reklamda oynadı. Karakterin YouTube'da bir milyon fazlası var mı? Evet.
Bilmiyorum. Hayır. Evet, bildim. Uras Benlioğlu biliyor. Harika, bir kere daha doğru tahmin. Lan yeri kaç otuz şey e, bilemedi kaç şeyden beri. Bir de şey diyor. Neyse arkadaşlar, son bir tutayım da sonra videoyu bitireceğim. Son bir kişi tutup geliyorum. Evet. Deli Mine'yi tutuyorum. Karakterin bir YouTuber mı? Herkesin sev sevilen Deli Mine'yi. Evet, YouTuber. Karakterin bir şarkısı var mı? Evet. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin lezbiyen mi? O ne? Bilmiyorum. Hayır. Karakter hayır, tabii ki oynamadı orada. Karakterin iç taraf değiştirdi mi? Bilmiyorum ne tarafı. Evet. Karakterin Fatih Harbi videosunda mı oynuyor? Bilmiyorum. Karakterin Harry Potter'da mı oynamakta? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Doğru. Hayır, çekmiyor. Karakterin müzik yapıyor mu? Evet, yaptı mı? Yapmıştı, evet. Hayır. Hayır, rapçi değil. Ana! Yanlış cevapladım. Deli mi ne lan tanınıyor. Karakterin gitar çalıyor mu? Hayır. Hayır tabii ki. Karakterin öldü mü? Lan öldü. Yok, ölmedi. Karakterin acı. Lan erkek diyorum, erkek. Aa, doğru, bir Arda'da da bir makyaj yapıyordu. Yani benim dışımda bir YouTuber Arda bir şeydi. Karakterin forvet oyuncusu mu? Hayır, ne forveti? YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet bence. Hayır. Bilmiyorum. Vallahi bilmedim. Bilemedim bunu. Karakterin saçları kıvırcık mı? Hayır. Oo, bildi lan. Kılıç dedim ya. Evet. Fester Abdü. yüz kırk bin yedi yüz kere oynanmış daha önce bu oyun. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu like atmayı, aşağıya yorum yazmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Cancıklar, beş like gelirse dediğim gibi üçüncü seri gelecek. Ee, diğer video altı mı yedi mi bir şey gelmişti like. Beğenmiştiniz. Bir sonraki videoda beş like gelirse çekeceğim. Görüşürüz. Bay bay.